Uzun süredir sakatlıktan kurtulamayan Blanka Vlasic'in atletizm sahalarına dönüşü muhteşem oldu. Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'da düzenlenen atletizm etkinliğine katılan Hırvat yüksek atlamacı, vatandaşı Ana Simic'i geride bırakarak birinci oldu. Vlasic böylece 7 aylık aranın ardından katıldığı ikinci yarışta 2 metreyi geçmeyi başardı. Mutluluğunu sosyal medya üzerinden paylaşan 30 yaşındaki atlet, bugün bana verdiği kanatlar için Tanrı'ya şükrediyorum ifadelerini kullandı. Aynı etkinlikte erkekler uzun atlamadaysa Avrupa rekoru yeniden kırıldı. Rus atlet Ivan Ukov 2 metre 42 santimetreyi aşarak Patrick Höber'in Avrupa rekorunu egale etti.